Merhaba dostlar. Bugün karşınıza Çözüm Hareketi denilen bir hareketin başlamasından dolayı çıkmış bulunuyorum. Bugüne kadar bizi sokaklarda tanıyan dostlarımız bilirler. Ben namı diğer Z dayı. Hiçbir partiye intisap etmediğimi, beni etiketleseniz bile öyle bir şey olmadığını defalarca söyledim. Fakat böyle bir hareketle karşılaştım. Çözüm Hareketi diye tamamen halkın içinden çıkmış, saf, tertemiz insanlar gördüm. Ve bunlar ülkenin sorunlarını tartışmıyorlar. Ülkenin problemlerini ön plana sürmüyorlar. Sorunlarını ön plana sürmüyorlar. Tamamen çözüm odaklı, çözümleriyle ortaya çıkmışlar. Tertemiz insanlar. Tamamen adalet duygusuyla, tamamen insancıl duygularla, tamamen vicdani duygularla insanlara çözümlerini sunuyorlar. Bu hareket hoşuma gitti. Eğer ki ben daha evvel de söyledim, bir lider partisi olmaktansa bir kadro partisi olursa ve gerçekten evrensel değerleri ön plana çıkaran bir hareket olursa sonuna kadar onun arkasındayım. Eğer ki bu hareket de lider odaklı bir hareket olmamakta devam ederse, ısrar ederse, yani lideri de eleştirebileceğimiz, yönetimi de eleştirebileceğimiz bir hareket olarak devam edecekse sonuna kadar arkalarındayım. Hani diyordunuz ya sokaklarda biz sorduğumuz zaman adam mı var başka diye. Evet, adam yok. Ne var biliyor musunuz? Bu memlekette adamlar var. Ve adamlar çıktı. Bu hareketi başlattık ve gördüğünüz gibi bir mum da sen yakacaksın, bir mum da sen yakacaksın ve bu hareket öyle bir hale gelecek ki bu mum ne olacak biliyor musunuz? Bu mum bir güneş olacak ve ülkemizi her zaman aydınlatacak. Kalın sağlıcakla.